Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın elli dokuzuncu bölümündeyiz. Bu bölümü buradan açayım dedim. Sen değilsin lan. sekiz tane şey alacağız. Çünkü şuradan plate kalıbını alalım. Extruder'a. Artık burada yapacağım üretimleri. Şöyle şunları atınca bize Iron Vent veriyor. Vent daha doğrusu. Şöyle olsun bir. Şuradan şeyleri alacağım çünkü. Altın kablo yaptım biraz. Craft'la, high voltajda gerekli bir şey. Yine craftları burada yapacağız ki. Neyse, iki tane polietilen alalım. Ya bu yapıyı bitireceğim falan dedim de bitmedi ya. Hiç uğraşmadım hatta. Ee, biraz War Thunder giriyorum şu sıralar. Event var. O yüzden oynayamıyorum pek fazla. Günlük video atmam gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Yemek, yemek vardır. Yemek yoktur. Oğlum ne yedik ki? <laughs> Başım dönüyor. Oğlum gazladılar beni. Ne oluyor? Heh. High voltage'a bakacağız bu bölüm. Büyük ihtimalle yarıda falan <laughs> keseceğim bölümü. Galiba patladı şeyde. Polietileni atıyoruz, seni atıyoruz, seni atıyoruz ve ve bize güzeller güzeli high voltage machine hull'ımızı veriyor. Bir. Bayağıdır bunu bekliyorduk, high voltage'a geçmeyi. Direkt hepsini yap demiş bize. Şöyle bir claimleyelim. Ya lütfen high voltage kutusundan da bana sapling verme. Ya bana niye clay bucket veriyorsun be adam? Tamam. Geçelim şimdilik.
Bu niye var lan? Ha, neodyumu şey yapıyor. Tamam. Motorları için bize steel, elektrum wire. Ha, biraz garipmiş bunlar. Bunlar ne? Silver key. Aa, bayağı karıştırmışlar craftları. Bize Advanced Circuit Assembler yapmamızı istiyor bir de. Bunu bir ara yaparız. Bunun yapımından da hiçbir şey bilmiyorum. Oyun çok karmaşık oldu bir anda. Şeye bakalım ya. Multibloklarda açılan. Oh, bayağı gelmişler. Bunun içinde şey mi var? Aa, iğrenç. Cracking unit yapabiliriz. Büyük ihtimalle bunu yapacağız. Oil cracking. Bunlara falan girişeceğiz. Bunlar da pahalı yine. Şimdilik biz şunları yapalım. Şimdi bize neler lazım? altı altı tane. Dur lan. bir, iki, dört, yedi tane lazım bize. yedi tane için sekiz tane elektrum lazım. Bir tanesi için sekiz elektrum. yedi tane yapacağız. ikiye bölersek yirmi sekiz tane falan altın lazım. Altınlarım be gidiyorlar. Şuradan bir yirmi sekiz tane de şey alalım. Bunları bir hemen atalım şuraya. Alloy smelter'a. O sırada yapabileceğimiz neler var? Stainless Steel Fleet Pipe ne ya? Harbi çok iğrençleşti şu an oyun. Neyse.
Şimdi motorlar için bize ne gerekiyor? Silver cable <laughs> gerek. Tamam, biraz silver alalım. Bir altmış dört tane alalım. otuz iki de olur. Bunu bir iki de şey yap. Şuradan şey alalım. otuz altı değil, otuz iki tane. otuz iki taneyi de şuraya atalım. O sırada ne yapabiliriz? yedi tane yapacağız. sekiz tane, yedi tane de şey atacağız. Onları atalım bari. Rodları. yedi tane lazımsa dört tane atacağız. Pardon. Plate kalıbında değil tabii ki. Rod kalıbını ver. dört tane bundan. yedi tane bundan. Bakalım başka neler lazım. Sana gereken yok. O olacaktı. beş tane ile de rotor yaptıracak. üç tane de şeye lazım. Pampa. Şunu alıyoruz. Rotoru aldık. Normal pipe alıyoruz. Bunu atalım. Şimdi niye bu kadar dolu ya? Bu da dolu. Buraya atmayacağım. O high voltage bizim ağzımıza sıçacak gibi ya. Dur seni al, sen lazım. Seni bırak. Ekmeği bırak. Torçu bırak. Bunları polarize edeceğiz. Biraz daha rod gerekebilir. İki tane, dört tane şundan alacağız. Bir tanesini rod yaptıracağız. İki tanesini small gear yaptıracağız. Başka ne lazımdı? Bir tane daha lazım şundan. Başka, başka, başka. Rubber kabul ediyor. Conveyor tamam. Bir altı tane de plate lazım.
altı tane de plate lazım şu an, acı. Full acı çek çektirtiyor da. Katlanmam lazım. Katlanamazsam seri bugün biter yani. Daha şuraya distillation tower'ları yapacağız. Bayağı bir gördüğünüz üzere multibloklar açıldı burada. Imp-, implosion kompresör. Bu daha kolay yani yapımı. Implosion kompresör olsun. Steel şeyi koymuşlar buraya. Ee, clean room'u görüyorum. Bu iğrenç bir şey. Ee, multi-smelter'ı koymuş. Multi-smelter'ın yapımı kupronikel, evet. Küçük ama kötü bir alet. Sevmiyorum, nefret ediyorum. Bu var, Distillation Tower var. Bunu kırklık yapın demiş de ona gerek yok yani. Kırklık yapmamıza. Yani bize şimdilik e, raw oil değil, normal oil'ü ayrıştırmak için dörtlük bir tane sistem gerekiyor. doksan altı. Medium voltajda çalışabilir bir sistem. Güzel yani bizim açımızdan. Distillation Tower'da yapacağız gibi. Kaçlık kule lazım bize? Bakınca beş blokluk bir kule yeter bize. Bir sonraki bölüm Distillation Tower yaparım. Büyük ihtimalle. O binayı bitirip distilasyonu yaparız artık. Yani fark ettiniz, biraz modpack harbi çok iğrenç bir hale geldi. Craftlardan. Yani normalde yapıyordum ben bunları şeyde. Elektrum oldu mu? Tamam. Şimdi ya şunu görünce zaten biraz kusasım geldi. Wire Mill'de dördüncüde atlıyor. Yani bunu yapacağız. Bir sonraki bölüm bunu yaparız. Sonra cracking yaparız. Bir tane cracking device'ını. Yani etilini otomatikleştiririz. Bir de şundan lazım bize. Bunu da yaparız galiba. Hiçbir fikrim yok ya.
Bu bölüm boş geçti, kusura bakmayın da. Hepsi oyunun suçu gibi. Bunları koyalım da. Üstüm çok da olmasın. Neyse şu building wand'ı deneyelim. Açlıktan yürüyemiyoruz ya. Chisel'ımı ver. Chisel'a bunları atacağız. Bu neye yarar? Böyle dikmeye. Oğlum dikey olmuyorsan kudururum. Kaç blok çıkıyorduk? altı blok çıkıyorduk bunlarla. beş ise tamamdır. Tamam. Oğlum modunu nasıl değiştiriyorum? Modunu değiştirmeyi bulamadım. Biri yorumlara yazsın lütfen ya. Yani şu anlık tek işe yaradığı bunun üstü kaparken falan yarayacak. Ah. Neyse hiç yoktan iyidir. Bu binayı bitirmek. Bölüm arasında bitiririm de. Şimdilik şeyi alalım. Bunu alalım. Ya craftları unutmadım da onlar biraz uzun sürecek diye kaldı. Yani şunun tek amacı şu an şu yani. Kötü değil ama çok hızlı kırılıyor ya. Durability'si yok gibi. Elle yapacağız ya. Eski yönteme ge- Wand'ımı ver.
Yani daha rahat da. Biraz acı çekeceğiz. Ben bu binayı bölüm arası bitirdim. Şöyle. Biter. İçine distillation tower'ları falan fistanı yukarısına güzel bir şey yapacağım. Şunlar daha bitmemiş ya. O kadar konuştuk ettik. Daha bitmemiş. Keşke plastik kullansa şeyde de stainless steel istiyor ya. Başka ne yapabiliriz? Yani bunlardan yapacağız bayağı. Yani bunları yapınca direkt roket yapımına geçebiliyoruz. Ben direkt dünyayı terk edip dünyayı terk edince seriyi bitirsek mi? Bilmiyorum ya. Devam edecek miyim? High voltajda bildiğin mutluydum geçerken. Geçtikten sonra kafayı yedim gibi bir şey oldu. yedi tane motorunu yaptık. Bir tane konveyör belt. iki tane piston. Wrench'im kırıldı. Wrench'imin kırılması çok kötü oldu ya. Bu ne? Damaskus altı tane. Tamam. Ver Damaskus'tan yapayım tekrar. Vallahi şu an tüm hevesim kaçtı <laughs> yani kursağımda kaldı. Ha, bu modpack böyle yani. Hevesiniz kursağınızda da kalır. Bir item yapmanız size acı çektirtir. Baksanıza gidiyor şu an. High voltaj şeyim gidiyor bir tane, kaç bölüm uğraştığımız şey. Ama bitti. Bunları alalım. Lootpack verdi falan fistan bir şeyler verdi. Lootpack'i ver açayım. Hadi. Allah'ım bu ne? Vermeseydin keşke. Bookshelf verdi. Yani şunu falan yapmam lazım. Bunlar da şey yani medium voltaj itemleri baya.
Yani bu bölümlük bu kadar desek mi? Cracking unit falan yapacağız. Clean room da geldi. Allah. Ah. Clean room'dan nefret ediyorum. Şeyde yoktu bu Clean Room. bir on ikide yok Clean Room'lar. Mutluydum. Var bunda. Polytetra. Oo. Bundan yapacağız. Şu an tek olmayan şey bu arada, bunu yapabilmemiz için bir tane H V circuit, üstüne pumplar. Bir tane daha pump yapacağız. Bir sonraki bölüm Distillation Tower. Elektrik sistemlerinin şeyi de açılmıştır. How to generate power. Yani steam turbine yapabiliriz. Koymamışlar lan. At the end yap diyor. Combustion engine'i yapacağız, turbo. Bunları falan yaparız. İki tane şey lazım. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Biraz hayal kırıklığı dolu bir bölümdü. Ne ilerleyebildik ne bir şey yapabildik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.